Al.
Geri dön, geri dön.
Hamza harbi senin am.
Bir dakika. Çık yukarı. Çıkma çıkma çıkma. Çıkma.
Heh tamam.
Ana. Git şoför benim git. Gel ben bunu süremiyorum gel. Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Al beni rüzgar
Ya senin ben amını
Lan niye şeyi almadın?
Kardeşim düştüğüm için olabilir mi ama?
<laughs>
He evet.
Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım.
Beni buradan kurtar Tanrım. Ve dediğim
Beni tut. <laughs> Beni tut. Beni tut. Beni tut. Tut.
Geçeceğim. Sonra oradan mıknatısla çekeceksin. Sen niye gelmiyorsun lan, ne yaptın?
Karşıya uçuyorum o zaman bekle.
Bu da
Al beni rüzgar.
tutuyorum dur. Tuttum bırak.